Merhabalar sevgiler arkadaşlar. An itibariyle saatlerimiz 12'yi geçti. Yani 2022 LGS sınavı geride kalmış oldu. Öncelikle bu yıl sınava girmiş olan bütün arkadaşlarımı canı gönülden tebrik ederim. Geçmiş olsun, kurtuldunuz. Önünüzde çok güzel bir yaz tatili var. Umarım herkes umduğu, istediği liselere gider ve emin olun hangi lisede olursanız olun çok güzel anılar biriktireceksiniz. Çok güzel bir lise hayatı sizi bekliyor. Lise çok daha keyifli geçecek. Bu yıl çok düzenli çalışmayan arkadaşlar için söylüyorum. Lisede mutlaka ipleri baştan sıkı tutalım. Şimdi müsaadeniz olursa ben sorulara gireceğim ki hayır diyemediğiniz için galiba müsaade var. Türkçem için beni affedin, matematikteki kadar iddialı olamıyorum. Olabildiğince kolay yoldan güzelce anlatmaya çalışacağım. Matematikteki ilk sorumuza bakıyoruz. Şimdi öncelikle bilgiler vermiş bana, oraya atlıyorum. Yukarıda verilen 9 adet kutudan her birine bir üslü ifade yazılmıştır. Bu üslü ifadelerden birbirine denk olanların bulunduğu kutular aynı renge boyanacaktır diyor. Hemen gidiyorum, kutularımdaki sayıları tek tek neye eşit olduğunu bulmaya çalışıyorum. Üslü sayı konusu biliyorsunuz. 25 üzeri 0. Bir şeyin 0. kuvveti daima 1'e eşittir. 81 üzeri 2 demiş. 81'i 3'ün 4. kuvveti olarak yazsam üstünde de bir 2 var. Şurada da vermiş bu bilgiyi. Üstün üstü çarpılır. 3 üzeri 8 geldi buradan. 25 üzeri 2'ye de aynısını yapsam, şu arkadaşı 5 üzeri 2 olarak yazsam, üstünde bir tane daha 2 var. Yine üstün üstünü çarptım. 5 üzeri 4 geldi. Bakın bir tane yakaladık. 5 üzeri 4 ile 5 üzeri 4. Bunlar kesinlikle aynı renge boyanacak. 36 üzeri 10 demiş. 36 6'nın karesi. O zaman 6 üstü 2 üzeri 10. Yani 6 üstü 20 geldi buradan. Dursun. 1 üzeri 10 1'dir. Değil mi? Bir şeyin birinci kuvveti daima 1'e eşit olur. Bir şeyin 10. kuvveti pardon. 1'in 10'u. Evet. Ne dediğimi anladınız siz. 1'in her kuvveti 1'e eşittir. Bunlar da gitti. 10 üzeri 1 dursun 10 olarak. 3 üzeri 8. Bakın şunu da şurada yakalamıştık. Bunlar da gitti. Hatta 6 üzeri 20'yi de yakalamışız. O zaman hepsini boyadık. Bir tek 10'u boyamadık. Zaten gelelim soruya. Boyanmayan kutudaki üslü ifadeyi sormuş bana.
Hemen devam ediyorum sorularıma. İkinci soru aslında bilimsel gösterimin çok tatlı bir sorusu. Şimdi bir bitkinin aylık uzama miktarlarını vermiş bana. Buna göre bu bitkinin tablodaki 3 aylık toplam uzama miktarının milimetre cinsinden bilimsel gösterimini istiyor. Önce o zaman şunları bir temiz düzenleyelim. 10 üzeri 4 ile çarp demiş. Yani 4 virgül yana kaydır. 1, 2, 3. Başka yerim kalmadı. Ne yapacağım? Koy bir 0 kaydır yana. Geldi 810 milimetre. Buna da aynısını yapıyorum. 10 üzeri 3 var bu sefer elimde. Yani 3 virgül sağ kaydır. 1, 2, yine kaldım. O zaman bir tane 0 yapıştırdım. 190 milimetre. Bu sefer 10 üzeri 5 vermiş. 5 kaydırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Ne geldi? 250 milimetre. Toplamını istemiş. Bunları toplarsam 5, elde var 1, 12, değil mi? 1250 milimetre geldi. Benden bunun milimetre cinsinden, yani cinsim doğru ama bilimsel gösterimini istiyor. Bilimsel gösterimde ne olacaktı? 4 basamak değil, tek basamağa ihtiyacım var. 1, 2, 3. 3 küçültmeliyim. 1,250. 3 küçülttüm. O zaman 3 tane de 0 ekliyorum. Çarpı 10 üzeri 3. Buradan cevabım A seçeneği geldi. Hiç hız kesmeden devam ediyorum. Bu soru da çok tatlı bir soru olmuş. Çevresinin uzunluğu kök 800 santimetre olan. Burada durdum, hiç ilerlemiyorum. 800'ü şurada hemen çarpanlarına ayırıyorum. Ya da kısa yoldan 400 kere 2'dir. 400 de 20'nin karesidir. O zaman 20 kök 2 olarak cebime koydum, yoluma devam ediyorum. Dikdörtgen şeklindeki kağıt. Yukarıdaki gibi dikdörtgen ve kare şeklinde iki parçaya ayrılıyor. Şu arkadaş kareymiş, yani kenar uzunlukları eşit. Kare şeklindeki parçanın bir kenarının uzunluğu kök 8. Ne eşittir kök 8? Hatırlayamazsak 8'e hemen yan tarafta çarpanlarını ayırabiliriz. Hatırlarsak 2 kök 2'yi yapıştırdık. Kök 8 santim olduğuna göre dikdörtgen şeklindeki parçanın bir yüzünün alanını istemiş. Şuraların her biri 2 kök 2 oldu. Şimdi öncelikle çevresinin uzunluğunun 20 kök 2 olduğunu biliyordum ben, değil mi? Şu sağdaki parça 2 kök 2 ise soldaki kenar da aynı olduğu için 2 kök 2 olacak. Bunları topladım. 4 kök 2. 20'den çıkarttım. 16 kök 2 kaldı. O zaman çevre 16, çevre 20. 4'ü kısa kenarlara verdim. Kalan 16'yı da 8, 8 yukarıya ve aşağıya bölüştürdüm.
O zaman şurası 2 kök 2 idi. Tamamı 8 olacağına göre sol taraftaki dikdörtgen parçamda 6 kök 2'ye ihtiyacım var. Türkçem kötü, affedin. Parçanın bir yüzünün alanını istemiş. Yani benden 6 kök 2 ile 2 kök 2'yi çarpmamı istemiş. Sayıları kendi arasında çarptığım 12. Köklü ifadeleri kendi arasında çarptığım kök 4. Neye eşittir kök 4? 2'ye değil mi? Geldi buradan 24 santimetre kare. Aynı şekilde devam ediyorum. Denge durumundaki eşit kollu terazinin kefelerinin konumu şekil 1'deki gibiymiş. Bu terazinin sol kefesine 1 adet 100 gramlık ve 3 adet x gramlık kutu. 3 tane x gram, 3x gram. Bir de 100 gramım var, 3x artı 100. Sağ kefesine ise 1 adet 250 gram, 1 adet 60 gram. Topladım bunları. Ne geldi? 310 gelmedi mi? Malum şakayı yapmıyoruz. Bilmiyorum anlayan var mı içimizde şu an. Öğrencilerden ben çok alıştım. Yerleştirildiğinde denge durumu bozulan terazinin kefelerinin konumu şekil 2'deki gibi olmuş. Ne olmuş yani? 310 gram olan kısım daha ağır gelmiş. Öyle değil mi? Çünkü o kefe daha aşağıda. O zaman 3x artı 10 kesinlikle 310'dan küçük olmak zorunda. 3x artı 100 pardon. Attım bunu sağ tarafa. 3x 100 sağ tarafa eksi olarak geçecek değil mi? Çünkü solda artıydı. Eşitliğin diğer tarafına işaret değiştirerek geçti. O zaman 3x 210'dan küçük oldu. X de kesinlikle 70'ten küçük oldu. Burada durdum. Baktım şıklara. Şunları zaten ele. Arkadaş x küçük 70 tek başına yok. Şurada C seçeneğinde de kefalliyim diye beni kandırmak için bir şık var. X büyük 70 diye. Ama ben neyi biliyorum? Bir ağırlık. Bir şeyin ağırlığı sıfır olamaz, değil mi? O zaman kesinlikle sıfırdan da büyük olması gerekiyor. 70'ten küçük, sıfırdan büyük tek bir seçenek var. Aynen devam ediyorum. Zeynep'in kalem sayısının çarpanlarından kendisi hariç en büyük iki çarpanı ve Kuzey'inkinin de aynısı gösterilmiş. Hemen bakıyorum. Kendisi hariç en büyük çarpanları Zeynep'in 8 ve 4'müş. Kalemi açmayı unutmuşum. En büyük çarpanları 8 ile 4 olacak. Düşünüyorum. Ne olabilir, ne olabilir? Şimdi 8 olsa kendisi hariç diyor. Olmaz. 8'in bir katı olması da gerekiyor çarpan olması için. En küçük o zaman şuna 16 diyelim mi? Değil mi? 16 tane kalemi olsun Zeynep'in. Kuzey'in kalemlerine bakıyorum. Kendisi hariç en büyük iki çarpanı 27 ve 9'muş. 27 olamaz. 27'nin bir katı olması gerekiyor. 9'un da bir katı olması gerekiyor. O zaman ne olabilir? Ne olabilir? Düşünüyorum. 81 olabilir diyorum.
Sonra devam ediyorum. Zeynep ve Kuzey yukarıda verilen çarpanların toplamı kadar kalemi arkadaşlarına vermişler. Yani Zeynep 12 tane vermiş. 16 kalemi vardı. O zaman 16 eksi 12. Zeynep'in 4 kalemi var, kaldı ve 12 tanesini arkadaşlarına verdi. Kuzey de aynısını yapmış. 27 9 daha 36. 81 kalemden 36 tanesini vermiş. Yani Kuzey'de de kaldı 45 kalem. Buna göre Zeynep ve Kuzey'in toplam kaç kalemi kalmıştır diye soruyor bana. 45 ile 4'ü topluyorum. 49'u işaretliyorum. Yani okuma bakımından birazcık kafa karıştırıcı bir soru olmuş. Sonra bir fabrikanın 3 farklı ürün bandında paketlenen ürün sayıları ve bu ürünlerin paketlenme süreleri tabloda verilmiş. Hemen bakıyorum. Ürün bandı K, ürün sayısı 15, toplam süre 3 dakika. 3 dakikada 15 tane ürün paketliyorsa 1 dakikada 5 tane paketleyecek. Değil mi? Hemen bir alttakine indim. 4 dakikada 16 tane paketliyorsa 1 dakikada 16'yı böldüm 4'e. 4 tane paketleyecek. Hemen indim 3.'ye derken durdum. Şurada bir bilinmeyen var. Yürüyorum sorunun devamına. Bu 3 bandın her birinde 1 dakikada paketlenen ürün sayısı bir doğal sayıya eşit ve toplamları 13'ten az. 5 ile 4'ü topladım 9. Toplam 1 dakikada paketlenen ürün 13'ten az olacak. Buna göre x'in alabileceği değer en fazla kaçtır diyor. En fazla ise 13'ten az en büyüğü düşünürüm. Değil mi? 12 olsa bu arkadaşım 1 dakikada 12'den 9 düş 3 tane ürün paketlemesi gerekiyor ki 13'ten az 12'yi tutturalım. Bakıyorum 6 dakika paketleme yapılmış. 1 dakikada 3 tane paketliyorsa 6 dakikada kaç tane paketler? 6 ile 3'ü çarparım, 18 tane paketler derim. Geldik. Çok şahane bir cebirsel ifade sorusu var. Mavi dikdörtgensel bölgenin kısa kenarı 4, uzun kenarı 2 santim uzatılarak alanı şu olan karesel bölge. Hemen geldim buna. Karesel bölge diyor ya, işim kolay. 9, 3 ile 3'ün çarpımı. X kare, x ile x'in. 16'da 4 ile 4'ün. Değil mi? Şöyle içler dışlar yapsam 12x şunların çarpımından geldi. Artı 12x de bunların çarpımından geldi. 24x ortayı tutturdum. Demek ki çarpanlarına doğru ayırdım. 3x artı 4'ün karesiymiş bu. Karesel bölge. Yani her iki kenarım eşit olmak zorunda zaten. 3x artı 4 olacak. Bakıyorum şuranın tamamı 3x artı 4. Yukarıya 4'ü kondurmuş. O zaman aşağıya 3x kaldı.
Aşağısı da aynı şekilde olmak zorunda. 3x artı 4'e eşit olmalı. Sol tarafa 2 vermiş. O zaman sağımda 3x artı 2 olsun ki toplayınca 3x artı 4 etsin. Buna göre mavi dikdörtgensel bölgenin çevre uzunluğunu sormuş. Şurası da 3x artı 2'dir. Dikdörtgenin iki kenarı karşılıklı iki kenarı eşit. Şurası da 3x'tir. Toplarsam bunları 3, 6, 9, 12x. 2 tane de 2'm var. Artı 4 geldi cevap. Vallahi nefesim kesildi ya. <laughs> Yoruldum. Kare şeklindeki sarı, mavi ve beyaz kartlar ikişer kenarları ve birer köşeleri A noktasına çakışacak biçimde üst üste yapıştırılarak şekil elde edilmiş. Hepsi kare, cepte. Şekilde görünen farklı renkteki bölgelerin alanları birbirine eşit. Önemli bir bilgi çizdim altını. Sarı bölgenin çevre uzunluğu 20 santim. Bir karenin çevresi 20 santimmiş. Dört kenarı bunların birbirine eşit. Yani dört kenarın toplamı 20 ise her bir kenar 20'yi 4'e böldüm. 5 santim olmak zorunda. Şurası da 5. Alanı nedir o zaman? 25 olmaz mı? Niye bunu buldum? Çünkü bölgelerin alanları birbirine eşit demiş. O zaman şu mavi renkli yerde de 25 olması gerekiyor alanın. Beyaz renkli bölgede de. Soru buradan sonra çok acayipleşiyor. A noktasına uzaklığı santimetre cinsinden doğal sayı olacak biçimde beyaz bölgenin kenarına şekildeki gibi bir B noktası işaretlenmiş. Dikkat, B noktası ne köşede ne de başka bir yerde, garip kuraba bir yere işaretlemişler B'yi. A ve B noktaları arasındaki uzaklık kaç santimetredir diyor. Şimdi bir soru. Şu mavi alan 25, sarı alan da 25. Yani buradaki toplam alanım benim 50 olmadı mı? Şurası 50. Ne renk seçmişim değil mi? Toplam alanım 50. Bir karenin toplam alanı 50 ise her iki kenarı eşit olacak. Yani iki sayının çarpımı 50 olacak. Bir kenarı kök 50 olmak zorunda değil mi? Bakıyorum aynı şekilde sarı, mavi ve beyaz bölgelerin hepsini toplarsam o zaman da şu büyük karenin alanını elde etmiş olurum. 25, 25, 25, 3 tane 25 yani 75 toplam alan. O zaman bu kenar kök 75 olmaz mı? Aynı sebepten. Bakıyorum B noktasına. Kesinlikle kök 50'den büyük ve kesinlikle kök 75'ten küçük. Yani benden istediği kök 50'den büyük, x olsun orası ve kök 75'ten büyük bir sayı. İşte şimdi işin rengi ne kadar değişti gördünüz. Ne yapıyorum? Kök 50'den büyük ve kök 75'ten küçük olması gerekiyor. Tam kare sayıları düşünüyorum. Mesela 7 olsa 7'nin karesi 49, yani kök 49'a eşit oluyor. Kök 50'den büyük değil. 8 olsa olur. Kök 64 değil mi? Bu aralıkta. 9 olsa kök 81. 9'un karesi 81 olduğu için. O da kök 75'ten küçük değil. Demek ki kesinlikle kök 64, yani kesinlikle cevap 8 olacak.
8. sorunun cevabı 8 gelmiş. İronik. Geldim bir sonraki soruya. Bir süt fabrikasında muz aroması ve muzlu süt, çilek aromasıyla çilekli süt yapılmakta. Elde edilen meyveli sütler özdeş kutulara boş kalmayacak biçimde doldurulmaktadır demiş. Bir günde üretilen muzlu süt ve çilekli süt miktarları daire grafiğinde ve bu meyveli sütlerde kullanılan aromaların toplam miktar, yemin ederim içim öldü okurken, kareli zeminde verilen sütün grafiğinde aşağıda gösterilmiş. Ya bir kere bu soruyu gören her öğrenci ben eminim ki şu sol tarafta muzlu süt, çilekli süt daire grafiği vermiş ya. Şöyle çizip şuraya 240'ı yapıştırıp içini rahatlatmıştır. Değil mi? 360'tan çıkartmıştır orayı. Buna göre bir kutu muzlu sütteki muz aromasının bir kutu çilekli sütteki çilek aromasına oranı kaçtır demiş. Acayip bir soru. Veri analiziyle olasılığı birleştirmişler. Güzel bir soru. Şimdi bu soruda benim dikkatimi çeken şey belki sizin de dikkatinizi çekmiştir veya çekecektir. Arkadaş hiç sayı yok, değil mi? Sayı olmayınca biraz insanı korkutuyor. Ben aksine rahatlarım. Sayı yoksa sayı ver. Hiçbir sorun çıkmaz. Şu sağdaki aroma miktarları, aromalar sütun grafiğine bir bakalım. Muzu 1, 2, 3, 4 kutucuk yapmış. Yani muz 4 olsun. Çileği de 3 kutu yapmış. Çilek de 3 olsun. Tamam mı? Yani aroma miktarı muzun 4, çileğin 3. Sayı verdim abuk subuk görüyorsunuz. Soldaki daire grafiğine bakıyorum. Burada da miktarlarını vermiş. 120'ye 240. Yani aslında dikkat edin biri diğerinin 2 katı. Değil mi? Şu arkadaşa 10 desem, attım şu an. Bu arkadaş 20 olacak. 2 katı olması yeterli. Çok basit çözüyorum. Şimdi muzdaki aroma miktarı 4'tü. Muzun miktarı da 10. Geldi mi 4 bölü 10? Çileğe bakıyorum 3'tü. Çilekteki de çileğin miktarı da 20. Geldi mi 3 bölü 20? Bana diyor ki bir kutu muzlu sütteki muz aromasının çilekli sütteki çilek aromasına, bu da tekerleme gibi olmuş, oranı kaçtır? 4 bölü 10 bölü 3 bölü 20. Bir teknik var. Çok tatlı bir öğrencim söylerdi, hoşuma giderdi. Mutlaka duymuşsunuzdur. Bölüyü çarpıya çevir, şu arkadaşı ters çevir. 20 bölü 3. Ters çevir çarpı da dersiniz buna. Şunlar gitti. Yukarıyı çarptım 8. Aşağısı da 3 kere 1'den 3 geldi. Demek ki cevabım Denizli seçeneğiymiş. Geldik 10. soruya. Noktalı kağıt üzerinde verilen K doğrusu boyunca soldaki şekil 6 birim sağ, sağdaki ise 6 birim sola ötelendikten sonra K'ya göre yansıması alınıyormuş. Bize de zaten yansımadaki şekli sormuş.
Şimdi şuradan tuttum bunu. 6 birim sağa öteledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Geldim bu noktaya. Yani burada dikkat edin, tabanı 3 olan bir üçgen vardı. Bir de aşağıya doğru değiştiriyor ya, bunu tersine çizmem gerekecek. Şimdilik şu ilk noktam dursun. Tamam mı? Şu noktayı aldım, 6 birim sağa öteledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir de yansıttım. 1, 2, 3, 1, 2, 3. O da buraya geldi mi? Sadece görün diye yapıyorum. Yoksa bence görmesi çok çok zor bir soru değil. Yani yapılabilitesi olan bir soru. Soldaki arkadaş da buraya gelmiş. Böyle artistik yaptım. Yapamayanlar nefret edecek benden. Şöyle sağa taşıdım. Sonra da yansıttım. Bu şeklin devamı da nereye gider? Şöyle bir şey olur. Değil mi? Bir de şöyle. Aynısını çizdik. Nereleri boyayacağım? Şu arkadaş şuraya geldi. Boyalı. Bu da buraya geldi. Boyalı. İlk şeklimi buldum. Bakıyorum şıklara. Şöyle eleyebileceğimizi eleyelim. Şunlar gitti. Sanki, değil mi? Bu ikisi kaldı. Sol taraf boyalıymış. O zaman şunu işaretledim. İşimi bitirdim. Yani sağdakini de aynı şekilde sola doğru sürükleyip yukarıya yansıtacaktım. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir su içeyim, nefesleneyim. Kalan 10 soruyla aynen devam edeceğiz. Hoşça kalın.